Hiç düşündünüz mü? Sabah gözünüzü açtığınız andan itibaren kaç farklı malzemeyle temas ediyorsunuz? Sabah alarm çalıyor, elin telefona gidiyor. Peki hangi malzemeler var bu telefonda? Telefon ekranı cam, gövdesi plastik veya metal alaşımları, çipler silikon. Duş alıyorsun. Burada ne var? Şampuan şişesi plastik, duş başlığı metal, fayanslar seramik. Kahvaltı yapıyorsun. Çayı cam bardakta içiyorsun. Tost makinesi çelikten. Tabağın porselen, kaşığın paslanmaz çelik. Hadi biraz da yumurta, tavan teflon. Laptopunu açıyorsun, alüminyum kasa, plastik klavye. Geç kalma telaşıyla çantanı alıyorsun, naylon ve deri. Kalemini çıkartıyorsun, plastik gövde, metal uç. Masan genelde suntalam ya da M D F. Kanalımızın amacı, çocuğunun oyuncaklarını seçerken kaliteye önem veren anneler, kalemini, defterini, bilgisayarı bilinçli kullanan öğrenciler, iş yerinde gün boyu kullandığı ürünlerin farkında olan çalışanlar ve geleceğe yatırım yapmak isteyen herkes. Hedefimiz çok basit. Yüksek kaliteyi uygun fiyatlara aldırmak.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli.